Oo, karşı takım
Şöyle kapatalım. Amumu, Twitch, Ezreal, Yone. Bu ne abicim?
bunlar herhalde şey ya. Master serileri falan <laughs> oynuyorlar. Tryhard pickleri çekmişler.
Benim önde duran A D bir şey almam lazım. Engager. Onun ismi ne biliyor musun?
Ya ne diyorsun ya?
Tam bu, tam bu işte. Tam buranın piki değil miydi?
Ya e-sporu bırakmamış ama hala meta'yı takip ediyor.
Tam.
Bu adam neyse.
Draftlar olsun, oyun bilgisi olsun. Hı.
<chuckles> Bot lane. Oo, adamlar Twitch.
Ama abicim ya.
Ezreal Twitch bot lane. Okey.
İki level, şimdi bir level'da bir yere şey yapacak o. K level bir Twitch. Bir level'da Vel'Koz'un flash'ını falan alacak bak gör ya da kesecek.
Y- Yok mu level birde mid'e gitmem?
Gitsene zaten götünde dur. Şimdi siz lane'i agresif oynamak isteyeceksiniz değil mi? İtmek isteyeceksiniz falan.
Aynen.
Tamam, top başlayalım o zaman. Ben de dediğini yapabilirsin. İstersen şuraya falan ward at. Sonuçta invis gelecek ya.
Direkt atarsa da eline atar da karşı buraya mı atsak acaba?
Evet. Deneyebilirsin. En kötü öldürsün, ne olacak? Aha.
Şöyle ward bıraktım ya.
Tertemiz tertemiz. Leash atmayacaksın değil mi Heimer'cığım? Ya zeki ha bak. Aha. Ne oluyor onu? İyi Heimer'lar bu arada leash atıyor. Gelmeyecek ya. Yapacak bir şey yok.
Ee, bug oldu bu arada. Sürekli şeyin yerini görebiliyoruz şu an. Gangplank'in.
Aa.
Adam burada bekliyor şu an.
<laughs> Ama bottan başlıyor. Leash alsaydım adamın redine giderdim de leash almadım ya. Aa, Vel'Koz çalmaya çalışıyor. Hadi oğlum. Lütfen lan. Oğlum o nasıl bir geometri ya?
Ya. O geometriden sınıfta kalmış ya.
Telefonu neden almıyorsun?
Biz bunları dövdük ya bayağı. Güzel.
Güzel. Nice nice. Ben birazcık leash'siz başladığım için slow oldum.
Biraz daha döversek.
Ama sıkıntı yok ya.
Okey.
Ama mid de top side'a gidiyor. Red'ini almamış hala.
Herhalde Twitch kesersin ya. Ben şu Ezreal'ı döveceğim.
Nice. Ah yani tabii ki de tabii ki de tabii efendim ya.
Ya bu duo diyorum sana.
Tabii efendim. Yani aman pinglersin kankam ya.
Yone'yi bir tur daha çek. Keselim Yone'yi.
Şu an top'a gidiyorum.
Double hook var. Okey. Ben tek kesebilir miyim? Deneyeceğim.
Wave'i resetlemeyecek mi ya cidden? Burada böyle bırakıp T P mi atacak? Evet öyle yapacak.
Tamamdır.
Ben de bunu kestim. Helal sana. Buna gitmem lazım Şabicim. Resetlemesi gerekiyordu.
Lütfen lütfen. Aldım ben ya çocuğu zaten. Adeta support jungle haritayı domine ediyoruz ya.
Mükemmel uyumu ya. Biz niye Koreli jungle aldık? <clears throat>
Ama multi attı mı son fight?
Atmadı var ultisi. Yöneli bak ölecek bu, ölecek, gidiyor. Ölüme gidiyor. Aha kapatıyorum ben de.
Tamam, ultim de var. Belki oynayacağın yeri burası. Hadi oğlum. Time to shine.
Ah W'da geçemedim duvardan. Çok kalın geldi duvar. Şurada olabilirler.
Şöyle bir W atalım oraya. Aynen. Ben gelemiyorum bu arada. Direkt engage yersem ölürüm.
Tamamdır. Bitirdik.
Oh! Nasıl yemedi onu?
Ya bu ciddi mi ya?
Tamam öldüler ya.
Oh. Ya ne kadar kötü attım.
Gel.
Allah.
Hayır. Nice.
Helal sana be şöyle. Oğlum ne kadar kötüyüm ya. Sinirlendim.
İyisin iyisin. Yok.
Daha iyi oynayabilirdim.
Abi atamız ne demiş?
Ne demiş?
Herkes, herkes skill kaçırabilir demiş.
<laughs>
Ben bile.
Mükemmel, mükemmel. Çok doğru bir söz bu arada. Yazın bunu. Bana heal gelir mi? Şuraya gank atalım.
Ee, gelir. M üç saniye. İkisinin de flash'ı yok sanırım ya.
Tamamdır.
Direkt koşuyorum şuradan.
Okey.
Şu Ezreal'a şöyle bir E atacağı yere atalım.
Bu gitti. O da gitti.
Nice.
Ben şuradan şöyle bir şey yapalım. Ha, ben burada tekrar bekleyebilirim. Free time'ım var.
Olur. Şu mid'e ping atalım.
Aha.
Tamam ölmeyeceğim ben. Bariyerim var.
Aldım.
Öldük.
Ah onu tutturabilse var ya. Oh shit.
Nice.
Ölme lan. Ölecek.
Öldü mü? Öldü.
A P ya. Ben bunu alayım mı?
Al.
Onu satayım. Ah. Ben bayağı fed oldum yanlışlıkla. üç K var biliyor musun şöyle?
Harbi mi? Çok iyi.
dört K oldu hatta. <laughs> Ananı satayım. Oyun bitti. Okey'e döndük.
Ama olmasaydı Yone'yi keserdim de. Şöyle bir slow attım ona. Ward slow.
Öldü mü o? Zor. Slow. Kesecek misin beni cidden?
Aha. Ha seni diye. Onu bir ben keseceğim. <laughs> O inanmış ya.
Bir an
Bir de ulti atıyor ya.
Öleceğim. Hayır!
Ay Xavi. Allah.
Ay.
Ben sen ya. Hayır ya ama kankam
Abi. Onun canı da az. Güzel. Bir tane vurayım ona. Şöyle bir de W attım. O çok büyük yapamıyorum. Aldın mı sen onu?
aldım. Aldım aldım. Onun flash'ı yok. Şurada şey var. Twitch.
Tamam. Şu arkadan geleceğim.
Tamamdır. Mimizoğlu.
Şöyle bir şey attım.
Arkada yöne.
O fare buralarda bir yerde ya. Yat bak.
İyiyiz.
Hayır!
Hayır. Xavi bu Ezreal ultilerine
Vallahi. Adam güdümünü atıyor abi. Bu ne ya?
adeta cevap veremiyor.
Oyun sonu Ezreal'ı ekleyelim ya. Gel kardeşim.
<laughs> Bize bir öğret ya bu oyunu Ezreal'cığım.
Vallahi oyun sonu gel Galakticos işi başla. <laughs>
Tam yerinde vuruyor ya. Abicim ölmeyin ya. Ya tek yapmanız gereken hiçbir şey yapmamak. Bu oyunda bak. E denemeyin bile. Sadece uzaktan X P alın. Aha.
Dojladık. Hayır Ignite.
Aldım.
Oy. Nice. Bu sefer dojladık ya. Ben bastım base'e. Vel'Koz da eritiyor abi ya.
Vuruyor ya. Abici bu ne ya? Öldük ya. Dalga mı geçiyor oyun ya?
Bu arada e, flash'im vardı zannediyordum, yokmuş. My bad.
Olur öyle arada be şovcum.
My bad, my bad.
Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmak değil mi? Bak mesela.
Aynen. Benim ultisi yok. Adrenalin attı bana.
Nice. Ultim var. Ne attım. Shield verdi sana.
Ya daha ne yapayım Xavi?
Ya.
Yani ben niye menajerim ki ya?
Ya.
Aha lan önünde adam.
Ya sana diyorum Aha.
Ölmeyecek. Ha, ölecek.
Ya sana S sekiz M V P diyorum. Başka bir şey demiyorum ya.
Abicim boşuna boşuna mı M V P'yiz?
İkinci hafta kadro değişikliğine mi gittik ya trix?
<laughs> Bir anda. Bir anda Koreli support. <clears throat>
<chuckles> Bir anda Koreli support sonra
Şaka yapıyorum Xavi'cim. <laughs> Türk jungle.
Türk jungle aynen.
Beyaz atıyorum. Şu Drake'i alalım ya.
Bakmışsın Koreli menajer de gelebilir. <chuckles>
Haydi. Çok güzel oynama telif artık yok Yusuf'cum. Bak yayın geçmişine şarkılar şey olmuyor. Ayarladık onu.
O telif hakkı muhabbeti nasıl oluyor ya tam?
İşte şarkı ya geçen şeyden telif yedim. Kenan Doğulu'dan telif yedim düşün. Bir tane program yükledim bugün.
Hadi ya.
beş dolara satın alıyorsun.
Ha ha.
Telif yemiyorsun. Şarkıyı kayıda vermiyor. Öyle diyeyim yani. Öyle anla. Orada çok kötü bu arada.
Ha, sade sade kayda verdiği zaman mı yiyorsun? Normal yayında açsan sıkıntı yok.
Aynen. Yayın açınca da sıkıntı işte. Abici bak bu direkt bana nasıl dönüyor ya?
Güzel.
Bu direk'i nasıl alacağım ben? Alamayacağım büyük ihtimal.
Yone burada.
Bana bir... O da backup atamaz ki bana.
Ben geliyorum ya. Bir tık chill'lersen geleceğim. Ultim de var da. Pek yardımcı olmaz şu an ultim.
O bir daha ona bir gitsin direkt. Bekliyor ya o.
Sana bir heal atayım ben.
Eyvallah. Tuttu lan.
Tuttum onu.
W sonra ama. W bastı.
Aynen.
Oo, bu senin W'su anlamıyorum. Bazen çok garip yerlerden tutuyor. Başka bir bildiği yok ki. <laughs>
Yalnız Rabadon falan almış.
Aa Nash gidiyor lan. <gasps> Şabi.
Aha.
Koş koş.
Yılanlara bak.
Smite yok. O, o Nash'i öyle tut geliyorum.
Tamam öldü o da.
Ben geldim. Kakao Carlos.
Arkaya giriyorum ben.
Okey.
Sen bir yat bakalım aşağı.
Helal oğlum Xavi'ye. Onun da flash'ı yok.
Tamam yedim onu da.
Nice. Buna da geliyorum. Falan flash attı. Aynen. Benim jump'ım yok. Çok güzel. Çok güzel. Çok rahat. Çok profesyonel.
Ya. Oynar mıyız buraya? Hayır.
Oynarız oynarız.
Ben öldüm.
Ben oynarız diyorsam oynarız. Bundan mı kaçarız?
Bak infolar da gelmeye başladı. F B ekibi izliyormuş bizi.
Ne oluyormuş?
Fenerbahçe ekibi de bizi izliyormuş diyorum. Bak infolar gelmeye başladı.
Ha. Doğru doğru. Yani ezik misin Gangplank'cim? Hani Best Wukong Eve'a karşı sen nasıl bir ve bir yapıyorsun ben anlamıyorum. Fade atalım. Çok rahat, çok profesyonel. Xavi'cim itemlarıma bakar mısın bu arada dakika yirmi dörtte?
Yani. Yorum yapamıyorum şu anda.
Yani bitirdik, okey'e dönüyoruz.
Şu item çok güçlü ga- galiba değil mi ya harbiden?
Evet evet. Yani bu Konga bayağı güzel oluyor. Çok güzel stackleniyor ya ultiyle.
Aynen. Abi yüzde yüz slow atıyorlar. Adamın char'ına bak. Gel lan buraya. Yüzünün mumyasını.
Üzülünü.
Sana dedim. Şu Heimer'i bir önden yem atalım.
Ulti. Mükemmel bir ulti Vel'Koz'dan. Umarım bir daha atmaz. Şunu şu an aynen aynen.
Ben vuruyorum direkt ya.
Şu an şu an vakti.
Şu Amumu gelmeden
Nice. Ben de buradan
vuruyorum ona. Tık.
Aa, çok iyi. Buradan da devam ki. Aha.
Yakaladık mı onu? Yakaladık. Ya. Vuracağım ben onu bu arada. Bayağı range'im uzun.
Gitti bu.
Nice.
Ben mid wave'i itip aşağı geleceğim.
Tamam. Ben yüz yük oldum ya. Şu an geleni sakat bırakırım direkt.
Oha yüzlük mü? Oğlum, senin range nedir var ya. Tak of of of. O kaçmaz ya. O kaçamaz yani. Aha. Dıvıç.
Nice aldım. Amumu canımızı yakabilir şu an.
Ben hemen şu inibi alıyorum.
Tamam.
Kafi ya bura. Hmm. Şunu burst diyelim Şabicim. Küçük ultisi gelir.
Tamamdır.
Sen oradan wave'le oynayabilirsin diyeceğim de wave ebesinin şeyindeymiş. Top wave, top wave oyna bakalım.
Mid'e oynayacağım ya.
Aha, ward sonradan gözüktü. Ya şuna çok uyuz oluyorum Şabi. Sen, sen de oluyor musun bilmiyorum. Çimene giriyorsun. Ward bir saniye sonradan gözüküyor.
Bana şey olmuştu hatta. Ya böyle şu ortadaki şey var ya River'daki.
Aha.
Çok hemen kısa bir süre girip çıkıyorsun. Ya girdim çıktım gözükmedi. Ya ot- otuz saniye falan geri döndüm sonra içinde durduğum için gözüktü.
Fena uyuz bir şey ya. O yüzden oyunun ping şeyiyle alakalı bence.
O şeyle mi alakalı acaba?
Yüklenmesiyle. Ya başka bir mantığı yok. O yüzden ben çimenlere girer. Ya bazen unutuyorum da çimenlere oto atakla giriyorum. Oto atak basıp yere basıyorum şöyle.
Otomatik vuruyor.
Bu aynen varsa vuruyor. Uğraşmıyorum yani. Aha çok güzel.
Aynen. Oy! G P fena vurdu bana.
Ben öldüm galiba burada.
Mid'den geliyorum. Bir on beş saniye oradayım.
Oğlum ben buradan nasıl yaşadım?
Tamam. <chuckles> Balans diyebilir miyiz peki?
Ananı satayım ya. Oğlum o canım <laughs> fullendi. Ben hani girdim ya dört kişi değil mi? Yani öldüm bari birazcık sizin için vurayım, canım fullendi. Ocean O P ya.
Sen şey açık mı oynuyorsun Trix?
Heh.
Hareketten görme.
Yok, kapalı.
Kapalı mı? Okay.
Aynen. G G.